Borsa İstanbul'da birazdan tekrar değerlendirmeye devam edeceğiz ama sevgili Neslihan Köroğlu bizlerle olacak. Şimdi hemen Neslihan'a dönmek istiyorum. Neslihan, hoş geldin yayınımıza. Neslihan selamlar, beni duyabiliyor musun?
Selamlar, duyabiliyorum.
Heh, Çok teşekkür ederim Neslihan, hoş geldin.
İyi yayınlar Perihan.
Şimdi e, senden alacağımız çok anket var malum. Bu aralar gündemimiz yoğun olacak. İstersen Neslihan şimdi e, faiz tarafını merak ediyoruz ama faize geçmeden önce hem bir cari işlemler hem de sanayi üretim anketleriyle başlayalım. Piyasa nasıl bir beklenti içerisinde, sonrasında faizi konuşacağız tabii ki.
Evet, hemen aktaralım. E, Mayıs ayı cari işlemler verisi Merkez Bankası tarafından yarın saat onda açıklanacak. Ekonomistlerin Mayıs ayı cari işlemler tahmini iki nokta dokuz milyar dolar açık yönünde oluştu. E, Foreks Haber Merkezi olarak on üç ekonomist ile düzenlediğimiz ankete göre e, cari işlemlerde en yüksek beklenti bir nokta iki milyar dolar açık, en düşük tahmin ise dört nokta üç milyar dolar açık seviyesinde gerçekleşti. Mart ayında ödemeler dengesi bir nokta yetmiş bir milyar dolar açık vermişti. Bunu da hatırlatmış olalım. iki bin yirmi bir yılına ilişkin cari açık beklentisi ise yirmi yedi nokta üç milyar dolar seviyesinde oluştu. Geçen, geçen ayki Foreks anketine bakacak olursak yıl sonu medyan tahmininin yirmi yedi nokta beş milyar dolar açık olarak gerçekleştiğini gözlüyoruz. Bunu da anımsatalım. Ee, sanayi üretimi anketimize bakacak olursak e, Mayıs ayı takvim etkisinden arındırılmış sanayi üretimi yıllık tahmini yüzde otuz sekiz nokta sekiz artış yönünde oluştu. Arındırılmamış sanayi üretim beklentisi ise yüzde otuz sekiz nokta dört artış olarak görünüyor ankette. sekiz ekonomist katılım sağladı anketimize. Arındırılmış veride en yüksek ve en düşük tahminler yüzde kırk nokta beş ve yüzde otuz yedi, arındırılmamış veride ise yüzde elli ve yüzde otuz seviyesinde oluştu.
Şimdi diğer taraftan aslında e, Neslihan, önemli olan gündemimizde ne var? Haftaya Merkez Bankası var. Tabii e, hep bunu konuştuk, yatırımcılara da bu notu aktardık. Bu ay e, kısa geçecek bizim için. Çünkü on beş Temmuz resmi tatil, sonrasında zaten bir e, bayram havasına giriyoruz. O yüzden bu toplantı ayın on dördünde gerçekleşecek. Çarşamba günü, normalde Perşembe oluyordu herkesin bildiği gibi. Peki piyasa ne bekliyor Merkez Bankası'ndan önümüzdeki hafta?
Evet, Merkez Bankası faiz toplantısına ilişkin anketimizde beklentiler herhangi bir faiz değişikliği olmayacağı yönünde gerçekleşti.
Hı hı.
E, Foreks Haber Merkezi olarak e, senin de belirttiğin gibi Perşembe günü gerçekleştirecek toplantıya ilişkin olarak düzenlediğimiz ankete yirmi bir ekonomist katılım sağladı ve ekonomistlerin tamamı e, faizin yüzde on dokuz seviyesinde sabit bırakılacağı tahmininde bulundu.
E, ekonomistlerden beşi dördüncü çeyrekte, dördü Ekim ayında, ikisi Aralık'ta, biri ise Mart ayında ilk faiz değişikliği kararı alınacağı tahmininde bulundu. E, bu arada Perihan, ekonomistlere yıl sonuna ilişkin tahminlerini de sorduk. E, piyasa beklentisi gösterge faizin yıl sonunda yüzde on yedi nokta elli seviyesinde e, ineceği yönünde e, görünüyor. En düşük ve en yüksek beklentilere bakacak olursak yüzde on altı nokta elli ve yüzde on dokuz olduğunu görüyoruz. E, bu aralıkta gerçekleşti yıl sonuna ilişkin beklentiler. Geçen ayki ankete bakacak olursak yıl sonu faiz beklentisi yüzde on altı idi. Bu anlamda e, bir miktar e, artış olduğunu gözlüyoruz yıl sonu e, faiz tahminine ilişkin.
Peki Neslihan, aslında on yedi buçuk dedin burada faiz beklentisi için piyasanın yıl sonu. Birazdan biz de bunu sevgili Tuğba ile değerlendireceğiz ama şunu da sormak istiyorum. E, Dün F O M C'yi takip ettik. Haftanın geri kalanında ve bugün takip edeceğimiz önemli veriler neler? Onları da bizler için paylaşırsan çok seviniriz.
Evet, e, bugün yurt içinde e, e, Ticaret Bakanlığı dış ticaret beklenti anket sonuçları vardı.
Hı hı.
E, onları aldık onda. E, günün kalanında ise hazineden e, iç borçlanmanın vadesi, maliyet ve e, çevirme oranlarını bekleyeceğiz. Yurt dışı tarafta ise e, Amerika'da işsizlik başvuruları takip edilecek. E, piyasa beklentisine bakacak olursak geçen hafta üç yüz altmış dört bin olarak açıklanan işsizlik başvurularının üç yüz elli bin seviyesine geleceği e, tahmin ediliyor. E, bu arada E C B'nin on sekiz aydır devam ettirdiği stratejik e, gözden geçirme konusunda yirmi beş üyenin toplantıdan çıkacak sonuçlarının da bugün açıklanması bekleniyor. Yarın e, yurt içinde biraz önce ak-, e, anketini aktardığım ödemeler dengesi verisi öne çıkacak. E, ayrıca Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketinde dikkatle takip edeceğiz. Asya tarafında Çin tüketici ve üretici fiyatları, Avrupa'da İngiltere'den gelecek sanayi üretimi, ayrı, e, gayri safi yurt içi hasıla, hizmet sektörü üretimi ve ticaret rakamları gelecek. Amerika'da ise toptan stoklar dışında e, önemli bir veri bulunmuyor yarın. E, bu arada G yirmi Maliye e, Bakanları toplantısı da yarın gerçekleştirecek ve Amerika e, Hazine Bakanı Yellen'ın da bu toplantıya katılacağını belirtelim. E, Foreks'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar Perihan. Size iyi yayınlar.
Neslihan, çok teşekkür ediyorum. Ben de sana iyi çalışmalar diliyorum aktarmış olduğun notlar için.